Ama biz bunu artık ölçebiliyoruz. Yani yaklaşık iki yıl öncesine kadar ben bunları anlatmıyordum bile. Çünkü Türkiye'de böyle bir bunu ölçebileceğim, hücresel sağlığı gösterebileceğim hiçbir şey yoktu. Ama artık ölçebiliyorum. Nasıl ölçebiliyorum? Bahsettiğim doymuş yağları, omega dokuzu, omega altıyı, omega üçü gösteren, e, hedef aralığımı, yani bu hücremde ne kadar olması gerektiğini görebildiğim, şu anki değerimi görebildiğim ve bunun sapmasını görebildiğim, e, bir testim var artık benim. Ve bu benim için çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü bana beni bulmak, bana gelmek, bir sağlıkçı bulmak zorunda değilsiniz. Siz bunu evinizde kendi başınıza yapabiliyorsunuz. Bunu, e, sadece o parmağınıza, hani çok üşengecim ben yatıyorum uykum var diyen kalksın bir delsin, koysun kağıda, yatsın, sonra göndersin. Yani o kadar kolay bakılabiliyor ki, e, bu çok önemli bir şey. Ve, e, önemli olan şey şu ki şu gördüğünüz o hani damarın içinde gezen hücreleri alıp böyle kurutup içinden bunları görebiliyor olmak bizim için çok çok önemli. Peki neye bakıyoruz? Az önce dedim ya, sakinlik, deniz, deniz akışkanlığı, hücre zarı akışkanlığına bakıyoruz. Bunun dörde birin, e, altında olması gerekiyor. Bunu görebiliyoruz. Bunun dışında omega üç dedim ya, sıfır. Hiç tüketmiyoruz neredeyse. Acaba yeterince omega üç kullanabiliyor muyum? Bunu görüyorum. Ya da az önce bahsettiğim <laughs> ne kadar abartmışım ben omega altıyı, nasıl bir hayatı yaşamışım, dünyayı yemiş miyim diye bakıyoruz. Ee, ya da araşidonik asit indeksi dediğimiz omega altının, e, omega altının kendisinin bir alt metaboliti, yangıyı gösteren, otoimmün hastalıkların temeli, hücredeki yangıyı gösteren, e, parametreye bakabiliyoruz. Yani omega altı ile ben mahvetmiş miyim hayatımı diye bakabiliyoruz. Ya da, e, siz şimdi bir diyetisyene gitmişsinizdir, yirmi beş kilo vermişsinizdir. Ben muhteşem kilo verdim dersiniz ama göz altları böyledir, ölmüşsünüzdür. E, yani yaptığınız beslenme bile acaba sizi koruyor mu? Bunu görebilirsiniz. Zayıflamak çok kolaydır arkadaşlar. Doğru beslenmek zayıflamak değildir. Yani sağlıklı zayıflama diye bir kavram var ya, bu bö-, böyle bir şey var. Ama sağlıksız zayıflama amacınız olmasın. E, ben çok insan tanıyorum, kilosu yüksek ama birçok zayıflayandan çok daha sağlıklı. O yüzden lütfen kimse kiloya takılmasın. Ve tabii ki mental dayanıklılık. Mental dayanıklılığı da biliyorsunuz, beyin, e, yüzde altmışı yağdan oluşuyor. Bu yüzde altmışı yağdan oluşan beynin yüzde altmışın yüzde otuz beş kırkı da omega üçten oluşuyor. Ve bu omega üçün yüzde doksan beşi D H A'dan oluşuyor. Yani E P A D H A'dır omega üç. Yani almadığımız omega üç var ya, işte beynimizde ondan eksik var. Yani biz beynimizin yapısını da, e, veremiyoruz. Yani ne kadar önemli değil mi? Yani seçtiğimiz beslenme sindirim sistemimize vuruyor yumruğu ama bizim her yerimize o yumruğu vuruyor.